Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Adanalı olduğumuz için ilk videomuza Adana kebabıyla başlıyoruz. Yarı yağlı kuzu kıymalarımızı çıkardık. Kapya biberlerimizi doğruyoruz iyicene küçük küçük. Sonra içine koyup yoğuracağız. Şimdi kapya biberlerimizin suyunu sıkıp kıymamıza karıştırıyoruz. Arkadan baharatlarımızı ekliyoruz. Pul biber iki kaşık, bir kaşık toz biber, iki kaşık tuz ve iyice yoğuruyoruz. Eşimden yardım alıyorum. Bugün ben biraz rahatsız olduğum için. Bir kaşık tuz, bir kaşık toz biber daha ekledik. Şimdi dolaba koyup dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şu an Adana kebabımızı saplıyoruz. Birazdan pişireceğiz. Adana kebaplarımız şu an apartmanımızın damında pişiyorlar. Kebaplarımız pişmek üzereler. Soğan salatamız, közlenmiş biberimiz, soğanımız ve kebaplarımız hazır. Herkese afiyet olsun.